Hep beraber sizlere reefer'in çalıştırmasına bağlı konuşacağız. Biz buradan dizeli buraya alıyorsunuz. Normal arabaya aldığınız dizeli buradan
Alıyoruz. Yani yakıtı buradan alıyor buraya.
normal dizeli buradan alıyorsunuz trailerin için. Trailerle traktör tam ayrı ayrı şeylerdir bu reefer'de. Şimdi size nasıl çalıştırdığını göstereceğiz.
Kışın içinde yakıt donmasın diye burada kullanıyorsunuz.
Ha, abi bugünler ondan koyduk kışta yakıt donmasın diye. Abi ben bunu beraber kapatıp açalım mı? Birinci düğmede kapattık.
Şu an stop ettik abi.
Ha.
Off yazıyor.
Ha.
Ona basıyorsun abi. Sistem açılıyor.
Bekliyorsunuz sistem açılana kadar. Yani biraz İngilizce anlamanız lazım. Mesela orada yazıyor. Ne diyor? Bekleyin. Please wait. Eğer bir sıkıntınız olursa Seyfettin abi buradadır.
Hiç sıkıntı yok.
Bir şeye basmadan söyle abi.
Bir sistem devreye girsin abi. Önce bekliyorsun bir sistem devreye girmesi için.
Bu zaten çalışmaya başladığında sesi hemen belirtiyor. Ki sesi...
Normal çalışıyor. Normal çalıştığı zaman bujileri ısıtıyor. Bujiler ısındığı zaman normal hafif çalışıyor. Ondan sonra yüksek sesle çalışıyor. Motor devreye giriyor. Motor devreye girdiği zaman soğutma ayarladığınız dereceye geldiği an daha artık otomatik, onu da göstereceğim, otomatik çalışacak burada. Buradan set front, bakın start engine starting diyor. Diesel starting şu an çalışacak. Bujileri şu an ısıtıyor.
Demek olar ki əsas bu düymə, bir də bu düyməni kullanıyorsun.
Evet abi.
Bak çalışmaya başladı.
Şu an çalıştı.
Bir de o soğutmaya başladığında başka bir ses verecek.
Evet abi. Set point yapıyorsunuz arkadaşlar. Set point yaptığınız zaman burada artı eksi geliyor. Bakın şu an 11, 12, 13. Burada ayarlama dereceyi siz ayarlıyorsunuz. Biz 10 derece ayarlıyoruz. Yes demeniz lazım. Burada yes dediniz mi otomatik devreye giriyor. Ve şu an burada bu işareti göster abi. Bu işarete bastığınız zaman artık otomatik çalışacak. Otomatik devreye girecek. 10 derece geldiği zaman motor çalışmayacak, devreden çıkacak. 10 dereceden düşük olduğu zaman da yine devreye girip 10 dereceye getirip yeniden düzeltecek. Diğer türlü çok rahatsız olursunuz. Bunu otomatiğe ayarlayın ki evet, motor sönsün, sizi fazla rahatsız etmesin.
Ha, bu da otomatik düğməsi.
Sizden rahatsız olmayın. Yakıtınızı da fazla yemez. Otomatik olduğu zaman o da kendini ayarlıyor. Yani otomatik pilot gibi düşünün. Artık siz karışmıyorsunuz.
Evet, bir de içerisini gösterelim. O nereden kontrol edecekler var ya. Burada gördüğünüz gibi bu trailerin dizel yeridir. Bir daha göstereyim.
Mütləqa diqqətli olun. Hər zaman reeferdə 3 saatdan bir, 2 saat yarımdan bir arabaya enib yükləri kontrol edərsinizsə işinizi riskə atmamış olursunuz.
Buradan zaten şu an içerisi buz gibi oldu zaten.
O soğukluk hemen hallediyor.
Yukarıdaki şeylerden geliyor zaten.
Hemen soğuda.
Ona dikkat ettiğiniz zaman hemen sıkıntı yok. Yukarıdan vuruyor zaten.
Ha, artık soğukta.
Evet abi, bu buralar şişiyor zaten. Soğuğu arkadan öne doğru devir daim yapıyor.
Tamam. Teşekkürler.
Rica ederiz. Herkesi Truckmaster'a bekliyoruz. Bir telefon kadar zaten yakınız.
<laughs> Allah razı olsun.